Merhaba arkadaşlar. Ben hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan, sizlerle bugün Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar. Buraya bir ev yapmıştık. Yaptık hatta. Şimdi tek, tek başıma ev yaptım. Şimdi onu devam edeceğiz. Şimdi yapalım arkadaşlar evimizi. Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilinizi açın. Biraz bana destek çıksanız sevinirim arkadaşlar ya. Kanalı yeni açtım arkadaşlar. Biraz beni sevindirin. Ben de sizi sevindiririm. Sizin kanalınız varsa ben de sizin kanalınıza like atıp abone olabilirim. Yani arkadaşlar biraz çok şey istemiyorum yani. Az bir şey ricam yani. Küçük bir yardım istedim yani. Ben de sizin kanalınıza like atıp abone olurum. Biraz bana destek çıkarsanız sevinirim. Kesip alanda dolanıyorum, yitirdim yarim. Aman aranıyorum. Yitirdim yarim. Aman aranıyorum. Yitirdim yarim. Aman aranıyorum. Çok akşam akşam oldu ya. Neyse arkadaşlar, şurada az bir sıra kalmış. Onu biriktireyim, yapayım, yapacağım şimdi. Hatta şimdi yazsam iyi olur. Şöyle.
Bazı yatağı yapmayı bilmiyor arkadaşlar. Size onu söyleyeyim. Bazı kişiler yatağı yapmayı bilmiyor. Arkadaşlar yatağın üstüne geliyorsunuz. Yatağın üstüne elinizle basıyorsunuz şöyle. Bak şu an ben neden oluş noktası, ben uyudum. Gündüzler uyamıyorum. Yatağın yanına gelin arkadaşlar. Yatağın üstüne basın, uyuyorsunuz. Bazı kişiler yatamıyor. Yani gösterdim size. Az bir şey kalmış. Mavi iyiymiş ya bu küp. Ben bir daha sana evi bu renkle yapacağım. Aslında diğer renkler de var arkadaşlar. Bunların değişiği de var. Şimdi ben bunu denedim oluyor mu olmuyor mu diye. Diğer videolarda onları yapacağım. Size de göstermiş olmam de. Siz de güzel olmuş mu olmamış mı diye yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar şu an bu ev güzel olduysa yorumlara yazın. Yani bekliyorum. Eğer ev benimki güzelse evin rengi, yani şey yapın, yorumlara yazın, bekliyorum. Ama adam bu rengin bir sıkıntısı var arkadaşlar. Kafaya karıştırıyor adamın. Mesela şu an biraz benim kafam karıştı. Aynı arkadaşlar koymamış gibi duruyor. Bazı yerler. Bazı yerler koymamış gibi duruyor. Yani bu oyun biraz zeka ister. Ben bunu anladım. Biraz da zeka ister bu oyun. Aslında zeka oyunu diyebiliriz ya. Bu oyuna da. Bu adamın acayip kafası karıştı. Mesela ben şurada aynı koymamış gibi hissettim küpü.
Ee, mavi sevmedim ya. Evin rengini sevmedim. Şimdi yaptık arkadaşlar. Şimdi burayı yapsam bütün emeklerim boşa gider. O yüzden evi yapayım. Sonra diğer şey yapacağım. Başka küplerle yapacağım. Diğer videoda arkadaşlar evin çatını falan yapmaya çalışacağım böyle. Şu an böyle geçiyoruz arkadaşlar üstünden de. Diğer videoda evi güzel yapacağım böyle. Renk renkle süs falan yapacağım. Bahçe falan. Böyle evin üstüne çatı falan yapacağım böyle. Merdiven gibi hani çatı falan. Aklımda yani şu an hayal edeceğim. Birazdan çizeceğim yani. Deftere. Sonra aklıma yani onu şey yapabiliyorum. Tasarlayabiliyorum. Adam bir müddet sonra bu oyundan sıkılıyor ya. Ben bir ara bu oyunu yüklemiştim. Video çekmiyordum yani o zaman. Biraz küçüktüm. Video çekmeyi falan uygulamasını bilmiyordum. Şimdi yükledim. Önceki yaptığım evde güzeldi bak. Önceden güzel yapıyordum. Şimdi oynamayalı oynamalı oynamaya oynamaya. Neredeyse oyun oynamaya bir sene oldu. E ben bunu bir sene önce yüklemiştim. Şöyle bir buçuk iki ay falan oynadım. Ondan sonra böyle çatı falan güzel yaptım yani süs püs. Arkadaşlar falan evi güzel beğeniyordu yani. Keşke o zaman video çekseydim. O zaman bayağı bir pişman olmuştum. Evi çok güzel falan yapıyordum. Video çekseydim yani bayağı bir like ve abone gelirdi ona. Hesap ya. Sonraya doğru hesaba bakayım. Eğer hesap yoksa ona gireceğim. Büyük ihtimalle yoktur da. Hesabı ben birine verdiydim ya. Birine mi ne dedim ya da duruyor bilmiyorum. Şöyle dört dört yapayım. Daha hızlı olsun.
Dörtlü dört yaparsan hızlı olur ve çabuk biter hep. Yani arkadaşlar o zaman bayağı bir pişman olduydum ben. Video çekseydim yani rahat bir elli like ve abonedirdi. Ara sıra öyle kendime kızıyorum ben. Niye yapmadım diye. Bak. İsmetim biçem keder. Başımın biletim özmedim başımın. Başıma bir cem keder. Hmm. Ay üçlü yapmışsın, dört yapmamışsın. Bunu koymaya bak. Arkadaşlar unutmuşsun, ben dört yapıyorum biliyordum. Yani bu kafa karıştırıyor bu renk. Bak buraya yapmayı unutmuşum. Kafa karıştırdı. Olsun şimdi hepsini bitireceğim ya. Kırmızı bohçayı dürdürmediler. Kırmızı bohçayı dürdürmediler. Anam. Allah kafam karıştı. Yemin billah kafam karıştı. Yok abi ben bu evi yapamam. Bu ev bayağı zor. Kafamı karıştırdı vallahi. Şu evi yapayım da YouTube'a koyacağım zaten biraz sonraya doğru videoyu.
Evin içi karanlık olmaya başladı arkadaşlar. Üstüne çarşı yapıyorum ya, üstüne diziyorum ya. Bak bu taraf karanlık değil, o taraf karanlık. Oyun yükleme, oyun yüklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar yani. Oyun bence güzel yani. Yüklemenizi tavsiye ederim. Yüklerseniz yani Minecraft'ta oynayabiliriz yani sizlerle. Yorumlarda bana yazarsınız. Oynarız yani hep beraber. Çok oyunculu açarız. Not olarız. dört beş kişi oynarız yani. Hem siz sıkılmazsınız hem de ben sıkılmam. Bak yine akşam oldu. Sinirleniyorum. Keşke bu oyunda akşam olmasa. Ne oluyor lan? Bismillah. Ya. Hadi akşam ol. Ellerim uyuştu ya. Vallahi ellerim uyuştu. İyi zor yaptım arkadaşlar, ellerim uyuştu. Diğer videoda da ben herhalde camdan ev yaparım. Keşke kapıdan ev yapılabilse. Kapıdan ev nasıl olur ki? Bakın hayal bile edemedim yani arkadaşlar. Kapıdan ev yapsam şöyle. Acayip komik olur vallahi. Arkadaşlar falan hep gülüyor. Camdan yapsam her gün akşam falan hep aydınlık olur ya içeri. Diğer el kapıdan yapmaya çalışacağım. Yatak falan. Yatakta falan yapmaya çalışacağım. Mesela bak şu çimden yapabilirim arkadaşlar. Şu, aynı yaparım arkadaşlar ev bundan. Aynı arkadaşlar hiç belli olmaz ev olduğu. Ev olduğu hiç belli olmaz. Aynı şu ağaç gibi gözükür. Hiç belli olmaz yani oyundan. Ama kaybolursan evi zor bulun ya. Biraz zor bulun. Ama on beş dakika olmuş ya. beş dakikada ben bu evi yaparım. Zaten yirmi dakikada bu videoyu şey yapacağım, kapatacağım. O zamana kadar yaparım ya. Kendime güveniyorum. Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.